Evet hadi bakayım. Evet Nazom başla. Hadi bakayım Nazom. Aferin Nazom'a benim. Aferin Nazo. Atla Nazom. Aferin sana Nazo. Aferin benim güzel kızıma. Evet. Aferin Nazom'a. Evet Ahmet çift atlıyoruz. Ahmet unutmuyor çift atlamayı. Evet çık. Aferin Ahmet. Hadi Osman sıraya oğlum. Osman kenardan sıraya. Evet hızlı hızlı Eymen. Eymen hızlı oğlum. Aferin Eymen. Sıraya evet sıraya hemen hızlı Osman sıraya. Osman geçer misin? Haydi Şemus. Aferin Şemus sana. Evet geç sırana. Aferin Taha sana. Evet özel sporcularımızla, otizmli ve Down'lu çocuklarımızla uzun atlama yapıyoruz. Hadi Ramazan. Atla oğlum. Aferin Ramazan sana. Aferin benim koçuma. Geç. Aferin Berat. Evet hızlı Ramazan sıraya. Berat sıraya. Hadi bakayım. Aferin size. Aferin Damlam. Aferin. Gülçin sıraya kızım. Haydi Ahmet. Çift atlıyoruz Ahmet. Aferin Ahmet sana. Evet. Aferin Osman sana. Aferin oğluma. Hadi geç Osman sıraya. Osman sıraya koçum. Hadi bakayım. Geç sıraya. Evet. Koş Eymen. Eymen koş. Çift atlıyoruz Eymen. Aferin sana Eymen. Hayır Ramazan. Osman. Evet. Nazo buradan. Nazo buradan gel. Nazo buradan gel. Aferin sana. Evet çek Şemus. Hızlı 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 hızlı. Aferin sana Şemus. Evet. Yavaş. Evet. Atla. Aferin sana Taha. Evet Ahmet. Çift atlıyoruz Ahmet. Aferin oğlum Ahmet'ime. Evet devam Ahmet sıraya. Damla aferin Damlama. Evet Ramazan. Çift atlamayı unutmuyoruz. Hadi Ramazan. Aferin oğluma Ramazan. Koş Ramazan sırana. Evet hadi Eymen'im. Aferin Eymen'ime. Aferin Eymen sana. Eymen sırana oğlum. Sırana Eymen. Koş koş koş. Osman koş. Aferin Osman. Osman sıraya oğlum. Aferin Berat'ıma. Osman sıraya oğlum. Hadi Gülçin'im. Aferin Gülçin. Aferin Gülçin. Tamam bir şey olmaz. Geç ben onu konuşurum şimdi. Geç. Aferin Şemus. Sıraya Şemus. Şemus sıraya oğlum. Evet Ecrin. Aferin Ecrin. Hızlı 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 evet. Evet aferin Taha sana.
Daha hızlı. Hadi Ramazan. Koş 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 koş. Aferin Ramazan sana. Geç sıraya oğlum Ramazan. Aferin. Evet çık. Koş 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 koş. Aferin oğlum Eymen'ime. Evet Eymen sıraya geç. Hadi Osman. Aferin Osman. Sıraya Osman. Osman sıraya oğlum. Koş koş sıraya. Aferin. Aferin. Aferin size. Evet sıraya biraz daha hızlı hareket ediyoruz. Aferin Ramazan. Kenara Ramazan. Aferin Şehmus. Aferin sana Şehmus. Kenardan Şehmus. Ecrin. Aferin Ecrin. Ramazan sıraya. Aferin sana. Daha hızlı, daha hızlı. Aferin size. Aferin. Devam. Aferin sana Eymen. Aferin Nazo. Koş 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 Nazo koş. Aferin Nazo. Atla bakayım Nazo. Aferin Nazo'ma. Aferin sana Nazo. Aferin sana Nazo. Evet Ramazan. Evet aferin. Hadi Osman. Hadi Osman. Hasan. Evet çık Osman. Aferin Gül için. Aferin sana Gül için. Geç sıraya. Tamam geç sıraya geç. Evet Şehmus. Aferin sana. Evet sıradaki. Şehmus kenardan. Hadi Ahmet. Aferin sana Ahmet. Evet hızlı. Osman sırana geç. Hadi Taha. Aferin sana Taha. Evet. Hadi Ramazan. Çift atlıyoruz. Aferin. Hemen sıraya. Koş sıraya. Hadi Eymen. Koşarak Eymen. Eymen koş. Aferin Eymen. Hadi Osman. Aferin sana. Geç Osman sıraya. Sıraya sıraya sıraya. Aferin Ecrin. Aferin Ecrin. Hadi Nazo. Koş Nazo. Hadi Nazo, hadi Nazo. Aferin sana. Aferin Ramazan. Koş yerine geç. Aferin Şehmus. Aferin size. Kenara piste çıkmıyoruz. Aferin Berat. Çok güzel. Hadi Gülçin.
Aferin size. Hay. Yok. Evet devam. Osman kenara oğlum. Gel Osman. Evet devam. Aferin size. Evet geçin sıraya. Geç Ramazan sıraya. Evet tamam, şimdi koordinasyona geçiyoruz. Gelin beni takip edin. Beni takip et. Abdullah arkadan herkesi toplar. Hasan herkesi topla. Montları oraya getir oğlum. Hadi bakayım. Evet Osman gel buraya. Ta gel oğlum. Gülüçin yorulduk mu?
İyi.
İyi misin?
İyi.
Hadi bakayım. Gel Şemus. Elini kaldırmıyorsun.
Başım.
Tamam aferin. Hadi gelin bakayım.
Başım. Başım.
Tamam. Evet gel. Hadi gelin bakayım.
Başım.
Aferin size. Evet şimdi sıraya geç. Gel Ramazan buraya. Sıraya geç oğlum. Evet bırak oraya. Herkes sıraya geçsin. Betül hocam tek tek alalım. Hasan. Evet çift atlayarak geliyoruz. Sonra üzerinden atlayıp aralardan geçip koşuyoruz. Evet hazır mıyız? Hadi bak. Aferin size. Aferin. Aferin size güzellerim. Aferin. Hadi bakayım. Daha hızlı Gül için. Aferin Gül için. Koş. Evet çık. Çift atlıyoruz. Çift atla. Aferin Osman. Aferin Ahmet. Aralardan. Osman aralardan. Aferin size. Aferin Ahmet. Koş kenardan yürüyoruz. Osman kenardan. Hasan. Burada duruyorsun. Yolluyorsun çocukları geriye. Evet daha hızlı. Daha hızlı. Ramazan sıraya oğlum. Koş sıraya. Kenardan Ramazan. Ramazan kenardan. Kenardan yürüyoruz. Evet aferin. Hadi Eymen. Ramazan kenardan oğlum. Ramazan. Önüne bak, önüne bak. Aferin size. Aferin Eymen. Daha hızlı. Daha hızlı oğlum. Aferin oğluma. Daha hızlı. Evet çık.
Evet Şehmuz. Aferin sana Gül için. Aferin sana Gül için. Devam, devam, devam. Aferin size. Evet devam oğlum. Şu Ramazan'a oğlum ki Ramazan kenardan de. Ramazan kenardan yürü oğlum. Devam, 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 devam. Evet Osman ayağa kalk. Aferin Nazo'ya. Aferin Nazo. Şehmuz. Aferin Taham. Aferin sana Taham. Hadi Nazo atla. Tamam bırak Nazo sen. Onlar düzeltir. Gel. Gel atla kızım. Atla Nazo. Aferin Nazo'ya. Şimdi aralardan Nazo. Aferin sana Nazo. Aferin sana Nazo. Aferin sana Nazo. Koş Nazo şimdi bana kadar. Koş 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 koş. Aferin sana Nazo. Aferin benim güzel kızıma. Evet başla. Evet daha hızlı Osman. Buraya kadar Osman koş. Koş Osman koş. Aferin. Devam Şehmuz. Aferin Şehmuz. Hadi Ramazan buraya kadar Ramazan. Koş Ramazan koş. Aferin. Aferin Ramazan. Yerinize kenardan Ramazan. Kenardan. Şehmuz kenardan oğlum. Aferin Eymen'ime. Aferin benim Eymen'ime. Hadi Ecrin. Aferin Ecrin. Evet koş. Devam devam devam. Aferin sana Gülçin. Gülçin. Aferin sana. Aferin Taha. Aferin Taha'm. Aferin. Aferin Ahmet. Kenardan yürüyoruz Ahmet. Evet daha hızlı. Daha hızlı. Evet Osman çık oğlum. Aferin Nazo sana. Evet Osman. Gülçin yerine geç kızım. Koş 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 koş. Aferin ikinize de. Aferin. Aferin. Daha hızlı. Evet Rama Osman yerine geç. Aferin beyler size. Aferin. Yavaş Hasan. Evet aferin. Hayır Berat. Berat. Hayır oğlum. Devam devam devam. Aferin Ecrin.
Aferin size. Daha hızlı geriye şimdi kenardan Ahmet. Ahmet kenardan oğlum. Daha hızlı, aferin Berat, aferin Şeymuz. Aferin size. Aferin sana Şeymuz. Önüne bak, önüne bak kenardan. Aferin Şeyci, aferin Damla, aferin kızıma. Hadi Gülçin. Aferin Gülçin. Aferin sana Gülçin. Evet, daha hızlı. Daha hızlı, aferin. Aferin oğluma. Kenardan Eymen, kenardan oğlum. Eymen kenara çık oğlum. Kenardan. Evet, buradan çık. Hadi Nazom, hadi Nazom. Koş Nazo. Koş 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 koş. Aferin Nazo'ya, koş. Koş Nazo. Aferin Ramazan, aferin Osman. Aferin size. Aferin Ramazan. Evet Osman, ayağa kalkıyorsun. Oğlum Osman al. Nazo gel kenara. Evet, aferin size. Aferin Ahmet. Nazom kenara kızım. Daha hızlı. Aferin size, aferin. Aferin. Hadi oğlum, hadi oğlum, aferin Tahama. Daha hızlı. Aferin kızıma, aferin, aferin Damlam. Aferin Ecrin. Aferin, aferin Gülçin. Aferin sana Gülçin. Aferin Eymen'ime. Aferin size. Aferin size. Düzelt oğlum onu Ahmet. Hadi Ramazan kenardan oğlum. Aferin size. Evet, şimdi 2 dakika dinlenebiliriz. Aferin size. Gel buraya. Herkes buraya gelsin. Gelin. Osman yanıma gel oğlum. Gel Gülçin. Hayır, hayır oturmasın, ayakta soğuk ya. Evet, oturma oğlum, oturma. Su içebilirsiniz. Hadi bakayım. Bekleyin yerinizde, hocanız getirecek size.
Yine hocam yok.